Merhaba arkadaşlar. Bu yılki NBA sezonu başladı. Biz de söz verdiğimiz gibi NBA videolarına başlıyoruz bugünden itibaren. Özellikle bugünü seçtim. Yani bugünün maçları artık 25 Aralık maçları. Tabii ki de güzel maçlar seçilip veriliyor. Çünkü Hristiyanların işte Almanya'da Niklaus, Bulgaristan'da Koleda, yani Noel Baba, Noel şenlikleri olan bir gün. O yüzden bugüne güzel maçlar genelde seçip koyuyorlar. Her yıl böyle oluyor. Ben de bugünden NBA videolarını başlatmaya karar verdim. 5 maç verilecek bu Noel gününde gecesinde. Onları değerlendirmeye koyacağız. Analizlerimizi yapacağız ve tahminlerde bulunacağız. Elimizden geldiğince NBA videoları da artık yapmaya çalışacağız. Tabii ki NBA maçları çok her gün olduğu için her gün yapma video imkanımız olmaz. Ama elimizden geldiği kadar bir söz vermeyeyim. Haftada en azından bir 3-4 video yapmaya çalışacağım. Şimdi ilk maçımızla başlıyoruz. İlk maçımız gördüğünüz gibi giydiğim takımın forması. Miami Heat New Orleans Pelicans maçı. Miami'de maç olacak. İlk maç bu. Tabi favori olarak ev sahibi Miami, geçen yılın finalisti. Lakers'a kaybetmiştiler finalde 4-2. Lakers şampiyon olmuştu. Ama bunu değerlendirirken ilk önce takımların oyuncularını değerlendirmeden geçirip ona göre analiz yapıp ve size tahminimi söyleyeceğim. İlk beşlere geçiyoruz hızlı bir şekilde. Miami'nin ilk beşleri: Jimmy Butler, Bam Adebayo, Duncan Robinson, Tyler Herro ve Harkless genç. New Orleans Pelicans'ın ilk beşi: Lonzo Ball, Zion Williamson genç, umut vaat eden oyuncu, Brandon Ingram, Eric Bledsoe ve Steven Adams yeni gelen Oklahoma'dan. Şimdi bu beşlerden genelde 10 üzerinden puanlandırma olarak verilen puanlara baktığımızda Jimmy Butler 7 puan alıyor. Lonzo Ball karşısında 4 puanda. Adebayo 7 puan. Bam Adebayo, Zion Williamson 5 puanda. Duncan Robinson 6 puan. Brandon Ingram 6 puan. Tyler Herro 6 puan. Eric Bledsoe 5 puan. Harkless 5. Steven Adams tecrübeli 6 puan.
Bu puanlamaları topladığımız zaman toplamda Miami Heat'in toplam puanı 31 oluyor. New Orleans Pelicans'ın 26. Ve bunlara da 3 tane muhtemel yedek girecek oyuncuları ekliyoruz. Miami Heat'te Goran Dragic 7 puan, Kendrick Nunn 5 puan ve Ichouva Nijeryalı genç 6 puan. Gelecek vadeden. New Orleans Pelicans'ta Josh Hart 5 puan, J.J. Redick 6 puan, Nicolo Melli eski Fenerbahçeli 5 puan. Orada da yedeklerde de bir 18'e 16 üstünlüğü bulunuyor Miami'nin. Toplamda ise 49 puan Miami, 42 puan New Orleans Pelicans. New Orleans Pelicans daha genç bir takım gibi gözüküyor. Daha tecrübesiz. Miami'de ise Jimmy Butler dışında Goran Dragic gibi tecrübeli, Avrupa şampiyonluğu olan, geçen yıl final oynamışlardı takımlar var. Tabii ki Duncan Robinson çok üçlük atan, Tyler Herro aynı şekilde genç, umut vaat eden, çok sayı bulan oyuncu. Diğer tarafta Zion Williamson genç, umut vaat eden genç, Lonzo Ball genç, Ingram genç, sadece Bledsoe tecrübeli ve Steven Adams yeni gelen. O yüzden burada ilk tahminim, ilk maçlarda Miami talihsiz bir şekilde kaybetti. New Orleans Pelicans ise Toronto karşısında yenmeyi başardı. Bu biraz riskli maç olmasına rağmen ne yapıp ne edip Miami Heat bu maçı alacaktır. Ve ilk tahminimiz Miami Heat'in galibiyeti oranı 1.60, 1.55, 1.60 civarında. Sayı olarak da 215.5 toplam sayı olarak 215.5 bareminin üstünde her konuda oynayabilirsiniz istediğiniz orandan. En düşük seviye 215.5 vermişler. Oranı da 1.40. 215.5'in üstü olur yani toplam sayı olarak. Oyuncular üzerinden toplam sayı olarak oynamak isterseniz tavsiye edeceğim şey Bam Adebayo'nun üstü olacak ve Brandon Ingram'ın üstü. Yani bu iki oyuncudan daha fazla sayı bekliyorum ortalamalarından. Eğer onu oynayabilirseniz onu da oynayabilirsiniz. Şimdi video fazla sürmesin diye 5 maç var. Geçiyoruz ikinci maçımıza. İkinci maçımızda Milwaukee Bucks Golden State Warriors. Bu maçta da hızlı bir şekilde değinmeye çalışacağım. Milwaukee Bucks daha ağır favori konulmuş.
Hemen ilk beşlere geçelim. Milwaukee Bucks'ta Giannis Antetokounmpo, geçen yılın MVP'si. Middleton, Jrue Holiday yeni gelen, Brook Lopez, DiVincenzo genç. Karşı tarafta Kevon Looney, Stephen Curry, Stephen Curry. Nasıl isterseniz Stephen Curry, Stephen Curry. Ünlü oyuncu, Golden State'i buralara kadar getiren oyuncu. 2-3 şampiyonluk alan oyuncu. Kelly Oubre, genç, Paschall genç, bir de Andrew Wiggins var. Yedeklerde ise Milwaukee'de Pat Connaughton yeni geldi, üçlükçü. Bobby Portis ve Bryn Forbes. Onlar da yeni geldi. Onlar da yedek olarak. Genç Marcus Chriss, Brad Wanamaker Fenerbahçe'den hatırladığımız ve 2 numara drafttan gelen Wiseman, büyük gelecek beklenilen oyuncu. Center olarak ortada oynayan oyuncu. Şimdi direkt sayılara geçeceğim, fazla sürmesin video diye. Yani ilk beşlere Milwaukee Bucks 31 puan topluyor. Golden State Warriors ise 27 puan topluyor. Yedekleri ise Milwaukee Bucks'ta 12 puan topluyor. Golden State'te 13 puan topluyor. Toplamda 43 puan Milwaukee, 40 puan Golden State. Golden State kötü başladı sezona. Brooklyn Nets karşısında net bir galibiyet aldılar. Yani Stephen Curry de pek pek iyi formda gözükmedi. Diğer oyuncular da gözükmedi. O yüzden Milwaukee ise talihsiz bir yenilgi aldılar Boston karşısında. Güzel iyi oynamalarına rağmen yeni gelen oyuncularla beraber bu maçta da yenmeye çalışacaklardır. Oranını düşük vermişler ama sağlamcılar kullanabilir. Milwaukee'nin galibiyeti ilk tavsiye edeceğim şey, 1.20 oran vermişler onlara. İkinci tavsiye edeceğim şey üst baremi 2024'ten üstü olacak. Oranı 1.40. 2024'ün üstünü istediğiniz seviyeye kadar yükseltebilirsiniz. Oranınızı da yükseltebilirsiniz. Üçüncü olarak sayı bareminde tabii ki Giannis Antetokounmpo'nun 30'ların üzerine tekrar çıkmasını bekleyeceğiz. Yani onu öneriyorum size ve bu sefer Stephen Curry'nin daha iyi bir maç çıkartıp o da 30 civarlarına sayı atmasını bekleyeceğiz. Onun da baremi 27 civarlarında olur. Eğer oyuncu statistiği üzerinden oynamak isterseniz bu ikinci oyuncu üzerinde denemeler yapabilirsiniz. Tavsiyem bu.
Üçüncü maça geliyoruz hızlı bir şekilde. Boston Celtics, Brooklyn Nets. Brooklyn geçen maç az önce de belirttiğim gibi Golden State'i ezici bir şekilde yendi. Takımlarında güçlü oyuncular var. Geçen yıl hiç oynamayan Kevin Durant'la Kyrie Irving döndü. İlk beşleri Durant, Irving, DeAndre Jordan, Joe Harris, Dinwiddie. Boston Celtics'in ise ilk beşi Tatum, Jaylen Brown, Daniel Theis, Marcus Smart ve Tristan Thompson oluyor. Bu yedekler olarak Boston'da Jeff Teague, Ojeleye ve Robert Williams. Tabi başka yedekler de var. İlk üçünü olarak sayıyorum. Brooklyn'de ise Caris LeVert, Luke Shamet ve Jarrett Allen. Şimdi puan olarak ilk beşler sıralamasında Brooklyn 33 puan almış, Boston ise 30 puan almış. Yedekler olarak toplamda Boston 13 puan almış, Brooklyn 17 puan almış. Toplam sayıda 43 puan Boston, 50 puan Brooklyn. Yani NBA'de aşağı yukarı bir maksimum sayıyı almış Brooklyn. Yedekleri de güçlü, daha güçlü gözüküyor. Boston'dan ilk 5'i de biraz daha güçlü gözüküyor. O yüzden tabii ki burada ilk seçeceğimiz şey Brooklyn'in galibiyeti. Çok iyi bir şekilde Kevin Durant döndü, Kyrie Irving döndü. Yanlarında da iyi defans reboundçı DeAndre Jordan var. Üçlükçü Joe Harris var ve Dinwiddie var. Onlar da üçlük sayı atabilen oyuncular. Yedekten 20 sayı atan Caris LeVert geliyor. Üçlükçü Shamet var. Ve center olarak çok büyük gelişim 15-20 sayılar atan Jarrett Allen geliyor. Yani yedekleri de çok güçlü. O yüzden öne çıkıyor bu maçta Brooklyn. Boston'da Kemba Walker'ın da eksikliğini hissedeceklerdir bu maçta. İlk maçta iyi bir şekilde şans eseri de olsa yenmeyi başardılar. Ama Tatum isteyenler maç olarak yani üste çıkabilecek oyuncu seçmek isteyenler Tatum'un üzerinde ve Kyrie Irving'in üzerinde oynayabilir. Onlar daha fazla sayı atabilen oyuncular ve sanıyorum ki atacaklardır. İlk önereceğim şey dediğim gibi Brooklyn'in galibiyeti. Maç Boston'da oynanıyor. Brooklyn galibiyeti oranı 1.60. İkinci önereceğim şey toplamda sayı oranı 219.5 üstünü vermişler minimumda. Oranı 1.40. Bunun üstünde olacaktır. İsteyen ne kadar risk alabilecekse o kadar üste gidebilir. Bu maçta da tavsiye edeceğim şeyler bunlar. Geçiyoruz dördüncü maçımıza.
Dördüncü maçımız da çok enteresan bir maç olacak. Los Angeles Lakers Dallas Mavericks maçı. Yani Kral Prens'e karşı. LeBron James Luka Doncic'e karşı. Bu maçta da tabii ki ilk beşleri Lakers'ın sayıyoruz. Çoğu biliyordur. İzleyen, NBA'yi takip eden. LeBron James, Anthony Davis, yeni gelen Marc Gasol, Caldwell Pope, bir de Schroeder, Dennis Schroeder. Dallas'ın ise Doncic, Powell, Finney-Smith, Hardaway, Josh Richardson. O da yeni geldi. Yedekte Lakers'ta Harrell, Montrezl Harrell, yeni gelen Kyle Kuzma, bildiğimiz genç oyuncu ve çok iyi bir gelecek vaat edilen Horton Tucker. İyi bir yaz maçları çıkardı. Dallas'ta ise Maxi Kleber orta üçlükçü, Trey Burke genç ve Cauley-Stein, o da ortada center'da oynayan oyuncu. Puanlama olarak Dallas'ın ilk beşine 28 puan vermişler. Lakers'ın ilk beşine 33 puan vermişler. Dallas'ın yedeklerine 13 puan, Lakers'ın yedeklerine 17 puan vermişler. Yedek şeyini daha da uzatırsak daha da çoğalıyor Lakers'ta güçlenmesi. Yani çok güzel, iyi bir yedek kadro da oluşturdular bu yıl. O yüzden toplam sayıda Lakers'ın 50, Dallas'ın ise 41 olarak geliyor. Dallas'ta eksik olan Porzingis ağırlıkla hissediliyor. Gelelim buradaki tahminimize. Tabii ki Lakers'ın galibiyeti. İlk maçı kaybettiler Clippers'a karşı ama yüzüklerini almışlardı. Biraz rehavetle oynadılar. İkinci maçı kendi evlerinde alacaklardır ve kazanacaklardır. Oranı 1.40 vermişler. Üst baremde 219.5 üstü yine olmasını bekliyoruz. Yani 220 falan üstü olur. Ona da 1.40 vermişler. İsteyen bunu daha da yükseltebilir. Daha oran yükseltmek için. Ve oyuncu olarak burada önereceğim size tabii ki Doncic'in yine bir 30 sayı ve üzerinde atmasını bekliyoruz. Ve bu kez geçen maçta fazla atamadı. Anthony Davis'ten daha fazla sayı bekliyorum. Anthony Davis'in sayı bareminin üstüne çıkacağını alabilirsiniz. Bu maçta böyle geliyoruz son maçımıza. Denver Los Angeles Clippers. Los Angeles Clippers az önce dediğim gibi Lakers'ı yendi geçen maçta.
Zor da olsa bir şekilde yenmeyi başardı. Denver ise enteresan bir şekilde son dakikalarda uzatmaya giden maçlarda Sacramento'ya yenildi. Son topla, son basketle. Gelelim Denver'da oynanacak bu maç. Gelelim ilk beşlere. Denver'da tabii ki Luka Jokic diyorum, Nikola Jokic, Jamal Murray, Porter Jr., Millsap ve Gary Harris. Clippers'ta ise Paul George, Kawhi Leonard, Serge Ibaka, Nicolas Batum ve Patrick Beverley var. Yedekte Denver'ın Will Barton, Monte Morris ve Bol Bol. Clippers'ta Lou Williams yedekten gelip en iyi 6. oyuncu ödüllerini kazanan, bayağı bir sayı atan Luke Kennard, bir de Ivica Zubac var. Puanlama olarak ilk beşlere 32 puan Denver'a vermişler, 34 puan Clippers'a vermişler. Yedekleri ise Denver'da 13 puan, Clippers'ta 16 puan. Toplamda Clippers 50, Denver 45 puan. Yani burada da gözüken şey Clippers'ın kadro olarak daha üstün olduğu ve bu maçı kazanma şeyinin daha şey oldu, daha mümkün oldu. Ama bu maç arkadaşlar tehlikeli maç. Ben öneri olarak söylüyorum size, Clippers'ın galibiyeti 2, oranı 1.70. Clippers'ın yenmesini bekliyoruz. Üst baremi olarak 217.5 üstü olacak 1.40 oran vermişler. Ve bunun üstünde daha da daha da fazla 230'lara da çıkabilir. Ama istediğiniz riske kadar çıkartabilirsiniz. Sayı olarak tabii ki Nikola Jokic üst baremini 23-25 sayı yine bekleyeceğiz ondan, 26 falan. Paul George da yeni kontratı aldıktan sonra iyi seviyelere geldi. Ondan da üst baremini aşmasını bekleyeceğiz. Sayı olarak onları alabilirsiniz. Ama Clippers'ın galibiyeti diyorum ama tehlikeli bir virgül, bir soru işareti bırakıyorum. Çünkü Denver kendi evinde, bildiğiniz gibi onlar da playoff'lardan geri döndüler ve Clippers'ı elediler. Clippers onlara çok kızgın. Birbirini diş bileyecekler. Yani çok güzel bir maç olmasını bekliyorum. Clippers yenebilir ama dikkatli olun. Aceleci davranmayın diyorum. Şimdi bu 5 maçtan öne çıkartacağım bir daha sağlam kupon size ve daha riskli kupon. İlk kuponumuzdaki ilk maç Gördüğünüz gibi şey olacak. Tabii ki Milwaukee Golden State Warriors. Milwaukee'nin biri, yani Milwaukee'nin galibiyeti oranı 1.20. İkinci maçta Boston Brooklyn Nets, Kyrie Irving ile Kevin Durant'ın hızlı bir oyunuyla burada da Brooklyn'in yenmesini bekleyeceğiz. 2 oranı 1.60. Üçüncü de Lakers Dallas, Los Angeles Lakers Dallas, Lakers'ın galibiyeti oranı 1.40. Toplamda 3 civarına geliyor bu oran. Daha sağlam olarak bir kupon oluşturmasına işe yarıyor. Daha riskli oynamayı isteyen ilk maç olarak Miami Heat'in New Orleans Pelicans karşısındaki galibiyetini 1.60 orandan, ikinci maç olarak yine dediğim gibi Lakers'ın galibiyetini 1.40 orandan alabilir ve son maç olarak Denver'la Clippers, Clippers'ın galibiyetini 1.70'ten alabilir. Bu da aşağı yukarı bir 4 oranına çıkıyor. Güzel bir kupon oluşmuş oluyor. Umarım size faydalı anlatımda bulundum. Yarınki, yani bugünkü artık 25'i NBA maçları için böyle devam edeceğiz. Videolar biraz daha uzun sürüyor. Kısaltmaya çalışacağım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Böyle devam edeceğiz. Herkese başarılar diliyorum. Üst baremi olarak da bir kupon yapabilirsiniz. Oyuncu seçimlerinde de üst olarak da kupon yapabilirsiniz. Eğer bu videoların gelmesini, devam etmesini istiyorsanız abone olun, beğenin, izleyin arkadaşlar. Bize destek olmayı unutmayın. Herkese başarılar ve herkese kupon başarıları. Seçimlerinizi doğru yapın ve kazanın arkadaşlar. En önemlisi bu. Hoşçakalın.